Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün vatandaşları, vatandaşın gerçek gündeminde ne var diye soracağız. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Ekonomik gidişatı soruyoruz. Bir genç olarak nasıl gözlemliyorsun?
Şöyle, ben bir genç olarak, özellikle bir lise öğrencisi olarak daha yeni mesela mezuniyet için kıyafet baktım. Hani fiyatlar asla bir öğrencinin alabileceği gibi değil. Hani her konuda böyle, gerek market olsun, gerek hani kırtasiye olsun. Ben mesela bundan bir ay önce yurt dışına gitmiştim bir seyahate. 12 gün falan kaldım, iki ülke gezdim ve gittiğim hiçbir ülkede de burada gördüğüm fiyatları görmedim. Hiçbir şekilde. Yani mesela görüyorsunuz orada çocuklara aileleri haftalık verdikleri ücret mesela harçlık 20 euro. Onu da arttırıyorlar. Yani mesela ben 100 euro aldım alışveriş çıkarken yanıma. Kuzenim dedi ki 100 euro ne yapacaksın? 100 euro ile ne yapabilirsin falan. İşte sen ne yapacaksın bu parayla falan diyor. Bizde 100 lira şurada birisi tavuk döner yemek istese 100 lira yeter mi?
Birim tarzı, evet bak ne güzel konuşuyorsun. Birim tarzı. Oranın 100 birimi, buranın 100 birimi.
Asla asla orada bir öğrenci mesela montunu, kıyafetini, botunu almak istese bile 100 euro yapmıyor. Ben oradan mesela bot aldım, mont aldım ama hiçbir 100 euro yapmadı. Yani ben anlayamıyorum yani biz neden bu hale düştük?
Teşekkür ederim.
Neden mesela biz de kendimizi koruyamadık? Mesela ben Avusturya'ya ziyaret ettiğimde Avusturya'nın mesela hani mültecileri bile kabul etmiyorlar.
Ne güzel.
İltica oranı çok az. Yani vizeye başvurduğum zaman bile Avusturya zaten kabul etmiyor. Hani çok tabii mesela yani
Bizde de sınırdan mayınları kaldırıyorlar. Abi bak Suriye çağırıyor, gelin diyor, hala gitmiyorlar.
gitmiyorlar. Gerçekten çok rahatsız edici. Çünkü Avrupa ülkeleri bu kadar ülkelerini kısıtlarken, bizi almazken, çünkü ben Türk vatandaşıyım, benim Türk pasaportum var ama ona rağmen vize yaparken, vize almak isterken ben bir sürü belge, bir sürü zorunluluk yaşıyorum.
Zorluk yaşıyorsun.
Ayrıca hani maddiyatı da mesela dolar bazından ödüyorsunuz, euro bazından ödüyorsunuz ve bunlar asla bir Türk gencinin karşılayabileceği bir derdi değil. Ben mesela 17 yaşında bir genç olarak farklı ülkeler görmek istiyorum, farklı şeyler yaşamak istiyorum. Allah aşkına bir Marmaray'a binmek istediğin zaman 40 TL çekiyor. 40 euro ile ben orada neler neler yaparım mesela. Ben orada mesela 2 euroya, 1,5 euroya aldığınız biletle 3 saat boyunca şehrin istediğiniz yerinde tren, metro, isterseniz istediğinizi kullanabilirsiniz. Zaten öğrencilere daha uygun bu fiyatlar. Öğrencilere çok değer veriyorlar. Otobüste bindiğinizde yaşlılar kalkıp öğrencilere yer veriyor. Çocukların yeri daha önemli. Çünkü bizim geleceğimiz çocuklar, bizim geleceğimiz gençler. Bizim gençlerimiz ülkesinden soğuyorsa, ülkesinde artık yaşamak istemiyorsa, kendi başkanına hakaret ediyorsa bu hiç normal değil. Bakın hani benim amacım burada hani bir politik söylem yapmak değil asla. Hani ben ülkemi seven bir vatandaşım.
Vatan için konuşuyoruz, ülke için konuşuyoruz.
Evet, ben vatan için konuşuyorum. Herhangi bir siyasi görüşüm de yok. Oy da kullanamıyorum zaten. Ama hani ben üzülüyorum. Biz makarna almak isterken diyoruz ki, aa işte şu marka pahalı, diğerini alayım. Şu mavi kutuları mesela diyorlar ki o makarna pahalı. Makarna pahalı ne demek ya? Makarna pahalı çok Çok acı bir cümle bence. Yani makarnanın bile ucuzunu almaya çalışıyorsak bizim yazık yani bize yani. Ben anlamıyorum. Bir Türk genci ya, bir Türk genci kendi cumhurbaşkanına, kendi başkanına hakaret ederken bu bana üzücü geliyor. Bakın ben hani hiçbir şekilde tuttuğum bir siyasi parti yok. Ama üzülüyorum. Hani başkan için üzülüyorum. Çünkü hani sen bunu niye bu gençlere yaşatıyorsun? Bu gençler niye seni sevmiyor? Ben mesela Cumhurbaşkanı olsam, benim gençlerim beni sevmese ben çok üzülürüm. Hani çünkü ben sizin için çalışıyorum derim. Ama gerçi bizim için çalışıyor mu orasını bilmiyorum. Ama bizim için çalışıyorsa biz de onu severdik sonuçta. Hani hukuk okumak istiyorum mesela. Mezun olup ne yapacağım? Hukukta çok yığılma var. Ya da hani ticaret yapmak istiyorum, sermaye yok. Çok zor şeyler, anladınız mı? Yani ben mesela Allah çok şükür benim ailemin durumu yerinde. Ben istediğim zaman istediğim yeri görebiliyorum ama bunu yaşayamayan gençler var.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
En basitinden.
Mesela çok üzülüyorum gerçekten, yani çok üzücü bir durum.
Bizden değildir bak, Müslüman değildir diyor.
Çünkü bir öğrenci mesela çakma çanta almamalı bence. Onu istediği zaman mesela harçlıklarıyla, oradaki ben kuzenlerimi görüyorum mesela kendi harçlıklarıyla, marka ismi vermek istemiyorum ama çok marka çantalar takabiliyorlar. İstedikleri kozmetik ürünü sürebiliyorlar. Yani bunlar çok basit ki gözükse bile aslında çok büyük nimetler. Türk genci için öyle. Ben Türk genci, bakın Türk zaten Türk dediğimiz zaman yurt dışında sizden korkuyorlar. Ben Türk'üm dediğimde şöyle bir irkiliyor insanlar. Özellikle Çinliler olsun, Viyana'da özellikle Türklere karşı ayrı bir şey var. Çünkü orada Türklerin o savaşçı kimlikleri, Ottoman diye geçiyor biliyorsunuzdur.
Atalarımızdan sağlam tokmak yemişler yani.
Tabii ki evet. Zaten Viyana'da baktığınız zaman onların kütüphaneleri olsun ya da böyle savaşçı heykelleri diktikleri yerlerde her zaman Türk askerlerinin de yeri var Alman askerlerinin yanında. Çünkü korkuyorlar bizden. Ben orada Türk'üm dediğimde insanlar böyle o Türk, Turkish yapıyorlar. Biz niye peki burada bunu yaşıyoruz? Biz niye Avrupa meraklısı oluyoruz? Avrupa bizi kıskanıyor söylemi yanlış. Oradaki herkes hani bizim kurulu düzenimiz var, biz Türkiye'ye gelemeyiz diyorlar ama yalan. Çünkü burada zaten düzen yok. Oradaki kurulu düzen ne olacak? Ben üzülüyorum açıkçası gerçekten. Yani burada ben bir alışveriş yaptığımda mesela bir elbise aldım 4000 TL. Normal mi? Değil.
4000 birim bak. Orada Avrupa'da 4000 birime neler yapardın? Belki bir araba bile alırsın.
Hayır, asla. Tabii ki de ve mesela oradakiler kurallara da çok uyuyorlar. Yani zaten korkaklar aslında bir nevi. Türkler gibi değiller. O yüzden Türklere bu kadar şaşırıyorlar. Çünkü Türk milletimiz bizim de birazcık savaşçı kimliğimiz olsun ya da Türk vatandaş ya Türkiye'deki kurallar da bunda biraz sorun yaşıyoruz. Çünkü orada karşıdan karşıya geçmek istediğinizde mesela biz böyle duruyorduk arkadaşımla, karşıdan karşıya geçeceğiz. Kırmızı ışık yanıyordu yaya için. Ama yol bomboştu. Yaya geçidi değil mi? Ben de direkt adım attım. Direkt beni çektiler. Ne yapıyorsun sen? Ben dedim ki araba yok. Hani yaya geçidi geçemez miyim? Hayır bak orada yayalara kırmızı ışık yanıyor. Sen oradan geçemezsin. Ve onun cezası 50 euro. 50 euro şu anda bir 3 çocuklu ailenin yapacağı market masrafı.
Ya oradaki kurallar da yani cezaların fiyatının bu kadar yüksek olması aslında onları cezbediyor ve bu şekilde onlar yasalardan kaçıyorlar. Yasalara karşı bir hürmetleri var. Bizde öyle bir şey yok. Kimliksiz mülteciler burada bizim kızlarımıza, bizim gençlerimize, daha yeni Bakırköy pazarında Ahmet'i kaybettik. Ben her gördüğümde sesim titriyor. Bakın duygulanıyorum. Yani daha kimliği olmayan, Türkçe bilmeyen bir kişi gelip bizim vatanımızda dört dil bilen çocuğu öldürüyor. Hak mı? Hiç doğru değil. Ben yani acıyorum gerçekten. Yani orada insanlar 50 euro cezayı ödemeye korktukları için bu kadar yerlerini biliyorlar, hukuklarını biliyorlar. Bakın hani Türk kimliğimize var ama biz mesela gittik, biz 70 euro ceza ödedik mesela yani trafikte. Hani Türklerin birazcık alışkanlıkları onlara göre farklı. Onlar yasalarına, kurallarına çok dikkat ediyorlar. O yüzden ben hani nasıl desem ya biz bu düzeni değiştireceğiz ya da Türk gençleri artık ülkesinden kaçacak ve ben bunu da istemiyorum. Yani hani şu anki durumdan memnun muyum tartışılır ama ülkemizin memnun etmek istiyorum. Ha, çok zor gerçi yani ben de istiyorum ki hani her gencin şu andaki hayali yurt dışında okumak. Mesela niye Türkiye'de okumak insanlara daha cezbedici gelmiyor?
Türkiye'de okuyup Türkiye'ye faydalı olmak daha cazibeli gelmesi lazım değil mi?
Evet aslında öyle ama bak evet.
Ülkemiz kalkınsın. Ama neden tutamıyoruz işte gençleri? Kaçıyor. Doktorumuz bile kaçıyor.
Evet. Mesela Almanya'da ben bir video izledim. Türk doktorlar çıkınca ellerinde sadece 10 tane doktor kalıyor. Böyle bir video çekmişler. Almanya'da Türk doktoruna karşı çok ayrı bir hürmet var. Türk doktorlarımız bizim Türklerimizin sayısal zekası, o bilimi bakın muhteşem.
Muhteşem.
Tabii ki de yani bizim İbn Sina'nın mesela kitapları yurt dışında bile hala onun çıkardığı eserler konuşuluyor. Otoman diye orada bir korku var. Otoman deyince onlar korkuyorlar. Biz niye bu korkuyu kendimiz yaşatmıyoruz? Yani bir yerde korkmak lazım kendi ülkemiz için. Gerçekten yani daha ne diyebilirim bilemiyorum.
Teşekkür ederim. Efendim ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaşın alım gücü?
Selin'cim ben sana döneceğim bir saniye. Vatandaşın alım gücü. Şöyle söyleyeyim mi? Ekonomi, yani genel olarak söyleyeceğim. Bir kesim var. %10'luk, %15'lik bir kesim. Varlığına varlık katan. Bu kesimin yüzünden bazı partililer diğer mağdur olan kesimleri sürekli oralar buralar kalabalık, paranız yoksa nasıl kalabalık diyerek halkı bastırmaya çalışıyor. Bu çok çirkin. Var olan yok olanın halinden anlamadığı sürece, protein almadıkları ve makarna yemeye devam ettikleri sürece maalesef akılları çalışmayacak. Türk milleti dibe vurmadan yüzeye çıkmazmış. Sanırım dibe vurmak üzereyiz. Yani çok da derli toplu konuşmaya çalışıyorum. Malumunuz sürekli tehdit ediliyoruz ya hani.
Sözün özü şöyle söyleyeyim. Ben ülkemde çürük, sürtük, çapulcu olmak istemiyorum. Ben Türk kadınıyım. Özüm, soyum, her şeyim Türk. Emin olabilirsiniz. Soy ağacımda da her şeyime bakmış bir insan olarak söylüyorum. Türk vatandaşı olarak hiç kimseyi, hiç kimsenin ezmesine izin vermeyeceğiz. Az kaldı. Buramızdayız. Birileri tutup da böyle sokak röportajlarında geliyor ya, senin neyin eksik? Güzel kardeşim, benim neyim eksik biliyor musun? Ben özel bir çocuk annesiyim. Benim oğlum ayda 8 saat sadece eğitim alıyor. Devletten sadece 8 saat hak görülüyor. Ay 30 gün. En basiti şöyle söyleyeyim. Ve gittiğim zaman ailelere bakıyorum. Ya çok da uzun tutuyorum ama siz kesersiniz zaten.
Hayır, konuşun, konuşun.
Gittiğim eğitim merkezinde ailelerle karşılaşıyorum. Ben kendim de dernekçiyim. Sivil toplum kuruluşlarında, yönetim kurullarındayım. Aileler bize geliyorlar, şuyum yok, buyum yok. Seve seve diyoruz. Belli arkadaş gruplarımızla onlara maddi olarak destek olmaya çalışıyoruz. Ama ben devletin ayıbını kapatamam. Pardon, hükümetin ayıbını ben kapatamam. Devlet biziz çünkü. Artık en sonunda şöyle dedik. Ya asıl kahramanı görmeleri gerekiyor. Biz kendimizi çekiyoruz dedik. Ben 23 yıldır, 42 yaşındayım. 23 yıldır bazı ayıpları kapatmaktan yoruldum. Mağdur aileleri, özellikle engelli ailelerinin söyleyeceğim. Kirada oturanları sayamıyorum, utanıyorum. Gerçekten utanıyorum. Çocuğunuza bez alacaksınız. Doktor sizi ayağına çağırıyor. Çocuk engelli, yatalak. Görmeden vermem diyor. Elinizde de devamlılık raporunuz var mesela. Benim çocuğumun değil ama diğer mağdur ailelerden bahsediyorum.
Rapor olduğu halde görmek istiyor.
Rapor olduğu halde çocuğu yukarı çıkarın diyor. Çocuk sedyede aşağıda yatıyor. Ve asansör sedye asansörü değil. Küçücük bir asansör. Bir devlet hastanesi. Onu da geçiyorum. Geliyor buraya ablalar geliyor ya hani siz nankörsünüz bilmem kaç çeşit peynir. Affedersin geri zekalı. Sen o lükste yaşamak senin hakkın. Sen kendi hak olan şeyi bir başkasına zenginlik olarak görüyorsan oturup kendini bir sorgulayacaksın. Gençler üniversitelerde, liselerde niye gençler ayaklandı? Beni al karşına de ki gelin bakalım sözcünüz gelsin ya da ama yanlı değil, partili de olmayacak. Diyecek ki derdiniz ne? O çocuklar konuşacak, sen de dinleyeceksin. Devlet babasın ya. Dinlemen gerekiyor. Halkı dinlemezsen halk sakinleşmez. Sözün özü, zengin fakirin halinden anlamıyor. Makarnacılar protein sevenleri sevmiyor. Allah bütün ülkeye yardım etsin.
Erken seçim şart mı efendim?
Erken seçim tabii ki şart. Tabii ki şart erken seçim. Lakin bazı büyük kafaların partilerin başından ayrılması gerekiyor.
Ümit Özdağ sesimizi çıkarmadık. Ekrem İmamoğlu'nu aldılar. Böyle de devam edecek. Avukatımın avukatının avukatını da içeri almasınlar. İstemiyorum. O yüzden çok böyle öfkeliyim. Bastıra bastıra kendimi konuşmaya <laughs> çalışıyorum. Halkın gerçeğini ben biliyorum kardeşim. Dediğim gibi sivil toplum kuruluşlarına bir gidin. O ellerdeki listeleri görün. Sonra gelin halka çürük sürtük çapulcu deyin. Garibanın halinden anlayın. Başka sorunuz var mı?
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda geçim?
Geçim oldukça sıkıntılı.
Neden abi sıkıntılı?
Son 22 yıldır mevcut rejim ülkeyi gerçekten de getirdiği hal işler acısı. Yani bu 22 yılda ülke yeniden baştan yaratılması gerekirken fakat ülkedeki zenginliklerle heba edildi. İnsanlar büyük bir geçim sıkıntısının içindeler. Onun için yani ne desek boş.
Nasıl hukuk devleti izliyorlar sizce? Hukuk devleti mi hükümet?
Kesinlikle hukuk tamamen siyasallaştırılmış, ayaklar altına alınmış. Yani mevcut siyasi gücün tek elinde bir hukuk sistemi var. Dolayısıyla adaletin tecelli etmediği bir ülkede ekonominin de huzurun da olması mümkün değil yani.
Erken seçim şart mı abim?
Kesinlikle, ivedilikle şart. Fakat erken seçim de eğer mevcut yasalarla, mevcut anlayışla devam edecekse, yani bu zihniyet devam edecekse değişen bir şey olmaz. Sadece ülke ekonomisine bir darbeden öteye bir şey olmaz. Fakat erken seçimle değişecek olan iktidar hukuku, yani adaleti sağlayacaksa, bir eşitlik düzenini getirecekse bu ülkede çok büyük bir gelişmenin önünü açmış olur. Ülkemiz her yönüyle dünyanın en güzel ülkelerinden biri. Fakat mevcut anlayış bu ülkeyi doğru dürüst yönetemediği için maalesef hem siyasal anlamda hem ekonomik anlamda hem toplumsal barış anlamında çok büyük krizler yaşıyoruz. Biz bunu hak etmiyoruz.
Teşekkür ederim abi. Nasıl bir genç olarak gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Yaşarım abi. Yaşarım.
En çok neden yaşıyorsun?
Abi en çok neden yaşarım? Ben sana hemen şunu söyleyeyim. Bak ben telefon alacağım. Kullandığım telefona bak, milattan kalma telefon. Yani aynen 4 sene önce çıkmış iPhone 13'ü ben şu an 35 bin liraya alıyorum ama.
Cam mam kırık.
O da sağ olsun abim var benim, öz abim. Kredi kartıyla alıyorum. Yani ben bunu taksitle almaya kalksam bana 45 bin lira ayrıyetten de yani tabiri caizse geçiriyorlar. Yani abi değişik ya. Ülke ekonomisi vallahi hani ben bu yaşlarda 65 yaş üstü sağcı dayıları da anlamıyorum. İyi iyi neremiz iyi yani. Şurada yani yolda 10 kişi çevirsem öğrencilerden böyle genç kardeşlerimden falan 5'inin cebinde 100 liradan yukarı para yoktur. Yani 100 lira ne abi? 100 lira bu, şurada bir simit alsan, iki simit alsan, iki ayran alsan, arkadaşına ısmarlasan bitti, gitti. Aa, şu cebimdeki sigara paketi 100 lira. Başka bir şey yok abi.
Teşekkür. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde depremden başka hiçbir şey yoktur. Allah bu ülkemizi bütün belalıklardan korusun. Buradan da kardeş Pakistan'a buradan başarılar diliyorum. Türk halkı, Türk milleti her zaman olarak Pakistan'ın yanındadır. Dün nasıl Azerbaycan Karabağ'ın yanındaysa bugün Pakistan'ın yanındayız. Halk olarak birbirimizi sevmeliyiz. Halk olarak birbirimize kenetleşmeliyiz. Çünkü bizim birliğe ihtiyacımız vardır. Bugün Suriye gibi olmayalım, Irak gibi olmayalım, İran gibi olmayalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün de kıymetini bilelim. Cumhuriyetin kıymetini bilelim. Cumhuriyet yoksa insan hiç yoktur. Bize lazım olan cumhuriyettir. Ben Azerbaycan Türk'üyüm.
Oo, maşallah abi.
Cumhuriyetle de gurur duyuyorum. Ey Mustafa Kemal, ey büyük insan.
Şimdi seviyor. İşte böyle Azerbaycanlıları seviyorum abi.
Azerbaycan Türk'üm ama aslen Türk'üm.
Gerçek Türksün.
Türk'üm. Gerçek Türk'üm.
Bak gerçek Türk atasından vazgeçmez değil mi abi?
Gerçek Türk'üm. Aynen öyle. Kısa bir şiir okuyacağım Mustafa Kemal Atatürk.
Ha. Oku tabii tabii abi.
Ey Mustafa Kemal, ey büyük insan, Türklerin derdine derinden yanan, Çanakkale'de düşmanı boğan, Türklere atadır Kemal Atatürk. Cumhuriyeti kurdu Mustafa Kemal Atatürk. Rahmetler sana Zübeyde Ana, rahmetler sana Ali Rıza Baba. Öyle bir yiğit yarattınız ki bu cennet vatanda, canımız kurbandır onun yoluna. Türk'ün atasıdır Kemal Atatürk, Cumhuriyeti kurdu Mustafa Kemal Atatürk. Ne mutlu Türk'üm diyelim.
İyi ki varsam ne mutlu senin gibi güzel Azerbaycanlı kardeşlerimiz var.
Saygılar diliyorum. Teşekkür ederim. Selamlar olsun. Selamlar olsun.
Böyle vallahi çok seviyorum abi size.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Yemin iyi ki varsın abi.
Sağ olun.
Geçime soru ne durumda ekonomi?
Ekonomi <laughs> yani batıyoruz ama inşallah çıkacağız, umut ediyorum.
Batıran kim? Neden batıyorsunuz?
Ha, bilmiyorum işte, bir gidiyoruz böyle bir galamete. Allah sonumuzu hayır olsun.
Erken seçim şart mı?
Bilmiyorum, bence yapılsın daha iyi olur. Bakalım sonumuz nedir, ne çıkacak görelim. Ona göre hareket edeceğiz ama bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Umutluyum ben en azından, güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. İnşallah olur.
Teşekkür ederim.